Kalem severler, marka kalemden merhaba. bin yedi yüz altmış birden bu yana ürettiği yazı gereçleri ile kullanıcılarını yeniliklerle buluşturan Faber Castell markasının Fire Writing Hexo bronz dolma kalemini tanıtacağım. Beyaz sürgülü bir kutuda geliyor kalemimiz. Şöyle kutumuzu açalım. Bronz renkteki kalemimiz altıgen tasarıma sahip. Gövde ve kapağı eloksal kaplamalı alüminyum malzemeden üretiliyor. Altıgen kenarları yuvarlatılmış, kapaktan geniş başlayıp gövdeye doğru daralan bir yapıya sahip. Bu şekilde gövde tepesi dar olduğu için kalemimizi kapağını gövde tepesine takıp kullanma imkanı sunuyor. Kalemin kapaklı uzunluğu yüz otuz dört milim, kapaklı ağırlığı yirmi gram, gövde uzunluğu yüz yirmi dört milim, gövde ağırlığı on iki gram olduğu bilgisi veriliyor. Kapakta mat siyah çelik klips kullanılmış. Kapağın tepesi Faber Castell'in sağlamlığı vurgulayan şövalyeli logosu ile süslenmiş. Geçmeli kapak sistemi kullanılan kalemimizin şeklinde kavrama bölümü şeffaf duman rengi akrilik malzemeden kullanılmış. Ucumuzda siyah çelik medium uç kullanılmış şu şekilde. Ucun üzerinde yine atlı şövalye logosu kazım olarak işlenmiş. Kalemimiz hem kartuşlu hem pistonlu sistemle kullanabiliyoruz. Yalnız kalemimiz içinde kartuş ile birlikte geliyor. Pistonunu harici alıp şişe mürekkep çekmek için kullanabilirsiniz. Kartuşumuzu ince ucunu normal şekilde tutup hafif bir baskı yaparak takıyoruz. Daha sonra gövdemizi birleştirip kalemimiz yazıma hazır bir hale geliyor. Notlarımızı keyifle alabiliriz. Evet sevgili kalem severler, bu videomuzda Faber Castell Fire Writing Hexo Bronz Dolma Kalemini tanıttık. Markanın diğer modellerini marka kalem nokta com'dan inceleyebilirsiniz. Yeni videolarımızdan ve yeniliklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, yazıyla kalın.